İyi dersler değerli öğrencilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdiki dersimizde yansıma dönüşümü nedir, özellikleri nelerdir örneklerle anlamaya çalışacağız. Düzlemde bir şeklin hareket ettirilmesi için geometrik dönüşümler kullanılır. Bu dönüşümler yansıma, öteleme ve dönme dönüşümleridir. Herhangi bir şeklin bu geometrik dönüşümler sonucunda elde edildiği görüntüsü kesinlikle değişmez. İlk şekilde elde edilen dönüşümle elde edilen şekil birbirine eşittir. Yansıma dönüşümü, daha doğrusu yansıma, bir şeklin bir doğruya göre simetriğine denir. Yansıma aynen arkadaşlar aynadaki görüntümüze benzer. Resimde de görüyorsunuz. Üçgenin görüntüsü nedir aslında arkadaşlar? Bir yansımadır. Daha doğrusu yansıma dönüşümüdür. Şimdi yansıma dönüşümü nedir arkadaşlar? Biraz daha ayrıntıya girelim. Yansıma dönüşümü düzlemdeki tüm noktaları düzlemdeki tüm noktalara dönüştüren ve noktalar arası uzaklığı koruyan bir dönüşümdür. İsterseniz burada bir duralım. Noktalar arası uzaklığı koruması ne demek? Yukarıdaki yansımadan bir örnek verelim. Şurası A noktası, burası B noktası. Şu da yansıma doğrusu. A ile B arasındaki uzaklık üç birimdir. Bunun yansıması olan, daha doğrusu simetri olan sağ taraftaki görüntüsü ise gördüğünüz gibi D'ye göre bunun bir yansıması. Şurası B üssü yansıyor. A'nın yansıması şurası. A B arası uzaklık üç birimken B üssü A üssü arası da aynı şekilde üç birim. Gördüğünüz gibi uzaklığı ne yapmış oldu? Korumuş oldu. Bir şekli arkadaşlar kendisine eş şekle şekilde dönüştüren, yansıtan doğruya yansıma doğrusu denir. Şekil üzerindeki bir noktanın yansıma doğrusuna uzaklığı neyse arkadaşlar, görüntüsünün de yansıma doğrusuna olan uzaklığı aynıdır. Hemen basit bir örnek verelim. C noktasının yansıma doğrusuna olan uzaklığı iki birimken, bunun yansıması olan, bunun simetri olan ya da görüntüsü olan C üssünün de yansıma doğrusuna olan uzaklığı nedir bakın? iki birimdir. Aslında arkadaşlar yansıma doğrusu ne oluyor? Bir katlama çizgisi oluyor. Yansıma doğrusuna göre arkadaşlar değişmeyen şekillere simetrik şekiller denir. Ekrandaki resimlere baktığınızda yansıma doğrusu boyunca katlandığında şekilde bir değişiklik olmaz. Tamamen çakışır. Geometrik olarak ele alırsak, örneğin sol taraftaki dikdörtgeni şu çizgi boyunca katladığınızda değişmez. Aynı şekilde yatayda şu çizgi boyunca katladığınızda yine değişmez. İşte bu doğruların her birine biz arkadaşlar simetri ekseni diyoruz. Ayrıca burada şöyle bir bilgi daha var arkadaşlar. Düzgün çokgenlerin simetri ekseni köşe sayısı kadardır. Örneğin bu eşkenar üçgende üç tane köşe var, üç tane de simetri ekseni vardır. Yine düzgün beşgenin de beş tane simetri ekseni vardır. Şu çizgi boyunca katlarsanız Beşgeni değişir mi? Değişmez. Şu nokta şu noktayla, yani buraya A dersek, buraya B dersek A ile B ne olur? Çakışır. Yine eşkenar üçgende de şu çizgi boyunca katladığınızda şekilde herhangi bir değişiklik olmaz. Yansıma dönüşümünün özelliklerini şöyle bir gözden geçirelim arkadaşlar. Bir şekil ile şeklin bir doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü eştir. Aynı şekildir. Aşağıdaki yansımada da gördüğünüz gibi arkadaşlar, yansıma da şekil ile görüntüsü yansıma doğrusuna eşit uzaklıktadır. Şu uzaklıklar nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Noktalar arası uzaklığı korur ki az önce de bunu zaten yukarıda izah etmiştik. Şekil ile görüntüsünü birleştiren doğru parçaları yansıma doğrusuna diktir. Bunu şöyle görebiliriz. B'nin yansıması B üssü. Bu doğru parçasına yansıma doğrusu nedir arkadaşlar? Buna D dersek D doğrusu diktir. B, B üssü doğru parçasına. Aynı şekilde A ile A üssünü birleştirirsek bu doğru parçası da yansıma doğrusuna tam şurada nedir? Diktir. Bir şeklin yansıması çizilirken arkadaşlar bütün noktaları tek tek taşımamız gerekiyor, yansıtmamız gerekiyor. Bu neredeyse imkansız gibi bir şey çünkü sonsuz sayıda nokta var. Biz bunun yerine arkadaşlar ne yapıyoruz? Şekli belirleyen temel noktaları yansıtıyoruz. Yani A B C üçgenin simetrisini alırken ne yapıyoruz? A'nın simetrisini alıyoruz, A üssü. B'nin simetrisini alıyoruz, B üssü. C'nin simetrini alıyoruz, C üssü. Daha sonra bunları birleştirerek yansımayı çizmiş oluyoruz. Yansıma dönüşümü altında arkadaşlar, daha doğrusu yansıma dönüşümü ile bir şeklin kenar uzunlukları, çevre uzunluğu, iç açıların ölçüleri ve alanı değişmez. Ancak yönü ve yeri değişir. Yukarıda da görüyorsunuz arkadaşlar, üçgenin yeri değişiyor ama şu dört tanesi değişmiyor. Yönü nasıl değişiyor arkadaşlar? Bakın A sol tarafa bakarken A üssü nerede? Sağ tarafa bakıyor. Eğer yansıma doğrusu arkadaşlar simetri ekseni ise yukarıdakilerin hiçbirisi değişmez. Yani yön de değişmez, yeri de değişmez. Hemen buna bir örnek verelim. Bu D doğrusu A B C D dikdörtgeninin simetri eksenidir. Yani yansıma doğrusudur. Bu çizgi boyunca katladığımızda şekilde hiçbir değişiklik olmaz arkadaşlar. Şeklin aynısı karşımıza çıkar zaten. Kısaca simetrik şekillerin simetri ekseni olan doğruya göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsüyle şekil çakışıktır. Dolayısıyla şeklin düzlemindeki yeri ve yönü kesinlikle değişmez. Şimdi de örneklerle devam edelim dersimize. Şekilde bir tane çokgen verilmiş. Bunun D yansıma doğrusuna göre görüntüsünü çizmeye çalışalım. Az önce de söyledik nerelere kullanacağız böyle bir şeklin simetrisini alırken ya da yansıma dönüşümünü çizerken. Köşelerinin yansımasını alacağız ya da herhangi bir kenarın yansımasını alıp aynı şekli oraya çizeceğiz.
Herhangi bir noktanın yansıma doğrusuna göre simetrisini alırken yansıması ile o noktanın D olan uzaklığı eşitti. Dolayısıyla şurası P ise iki birim uzaklıkta bir nokta seçeceğiz P'nin simetriğini çizmek için. P'nin simetriğini belirlemek için. N'nin simetriği neresi olacak arkadaşlar? D'ye kadar dört birim. Öyleyse dört birim şurası. M aynı şekilde dört birim şurası. L D'ye üç birim uzaklıkta. üç birim uzaklıkta nokta belirliyoruz. K beş birim uzaklıkta neresi? dört, beş şurası. R iki birim uzaklıkta şurası. Şimdi arkadaşlar bu noktaları birleştirerek yansımasını almış olacağız şeklin. P R'nin yansıması P üssü R'nin birleştirilmiş hali. Bakın arkadaşlar. Dolayısıyla P R'nin yansımasını almış olduk. N P'nin yansıması şurası. M N'nin yansıması. M L'nin yansıması. Şu K L'nin yansıması. En son şu da K R'nin yansıması. Böylece şekli ne yapmış olduk? Noktaları yansıtarak yansıtmış olduk. Bir başka örnek arkadaşlar. Yalnız burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. D doğrusu, yansıma doğrusu. Her bir noktanın ne yapacağız arkadaşlar? D doğrusuna göre yansımasını alacağız. Her kenarında yansımasını bu şekilde almış olacağız. A noktasının yansıması D'ye iki birim uzaklıkta olduğu için şurası A üssü. D'nin yansıması D noktasının D doğrusundan uzaklığı kaç birim arkadaşlar? üç birim. Öyleyse üç birim uzaklıkta nokta seçeceğiz. D üssü burası. Sanırım farklı renk kullanırsak daha iyi olacak gibi. D'nin simetriğini aldık. B'nin simetriğini alalım. B de üç birim uzaklıkta. Öyleyse şurası B üssü. C'nin simetriğini alalım. C'nin simetriği bir birim uzaklıkta bir nokta seçeceğiz. C üssü. Şu noktanın simetriği değişmez arkadaşlar. Niye? Çünkü zaten D'nin üzerinde. Şunun simetriği de değişmez. Şimdi bu köşeleri birleştirerek kenarların simetriğini almış olacağız. Böylece şekil ortaya çıkacak. A üssü ile D üssünü birleştirerek şu şekilde bakın arkadaşlar A D'nin simetriğini almış oluyoruz. A B'nin simetriğini almak için A üssü B üssü noktalarını birleştiriyoruz. B C'nin simetriği için B üssü C'yi birleştiriyoruz. C D'nin simetriği için D üssü ile C üssünü birleştiriyoruz. Birleştirirken arkadaşlar geçtiği noktalara dikkat ederseniz şu noktalardan geçiyor. Böylece simetrini çizmiş olduk. Dördüncü örnekteyiz arkadaşlar. Bu örneği de kondisyon yayınlarından almışım. Devam edelim. Ne diyor soruda şöyle bir bakalım.
Birim karelere ayrılmış koordinat düzleminde verilen şeklin x eksenine göre simetri alındığında verilen noktalardan kaç tanesi oluşan görüntünün üzerinde bulunur demiş. X'e göre simetrini alacağız. Bunun için her köşenin X'e göre simetrini alıp köşeleri birleştirerek kenarlarında simetrini almış olacağız. Herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Şuradan başlayalım. Buranın simetri şurası olur arkadaşlar. Bu noktanın simetriği X ekseni olan uzaklığı kaç birim? iki, dört, altı, yedi birim. Öyleyse yedi birim aşağıda bir nokta seçeceğiz. iki, dört, altı, yedi. Tam şurası arkadaşlar. Şu noktanın X ekseni olan uzaklığı üç birim olduğu için aşağıda üç birim uzaklıkta nokta seçiyoruz. Burası. Sonra şu noktanın simetriği dört birim uzaklıkta x eksenine. Öyleyse aşağıdan dört birim uzaklıkta nokta seçtik. Şu noktanın tam şurası oluyor. B oluyor. Buranın simetriği de A oluyor. Şimdi bu noktaları birleştirelim arkadaşlar. Birleştirdik. Sonra dikkat edeceğiz tabi arkadaşlar. Bunu yaparken şu şekilde birleştiriyoruz ki şuranın nesi olsun? Simetri olsun. Şöyle birleştirdik. Buranın simetrini almış olduk. Şuranın simetri tam şurası olur arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizde şurayı buranın simetrini almış olduk. En son yapmamız gereken şu ikisini birleştirmek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar simetrini almış olduk. Kaç tanesi görüntünün üzerinde demiş arkadaşlar. A, B ve E, böylece üç tanesi olmuş oluyor. İç bölgesinde sorsaydı arkadaşlar cevap ne olacaktı bu durumda? F C iç bölgesinde olduğu için iki tane olacaktı. D iki ne yaptık? Uzatarak D bir ile kesiştikleri N noktasını belirlemiş olduk. K noktasının D bir doğrusuna göre simetri L noktası. Öyleyse K noktasının D bire göre simetrini alacağız. K noktası D bire üç birim uzaklıkta olduğuna göre simetrisi de sol tarafta üç birim uzaklıkta olacak. Yani şurası L noktası olacak. K noktasının D iki doğrusuna göre simetri M noktası. K noktasının D iki olan uzaklığı dört birim arkadaşlar. Bakın şuraya kadar. Öyleyse aşağıdan dört birim uzaklıkta bir nokta seçeceğiz D ikiye. Dolayısıyla tam şurası nedir? K'nın simetri olan M noktasıdır. Buna göre L M'nin K N'ye olan oranı nedir diyor. Öyleyse ne yapacağız? K N'nin ve L M'nin uzunluğunu bulacağız.
Uzaklıkları bulabilmemiz için noktaları birleştirmeliyiz. L ile M'yi birleştirdik. Bu uzaklığı bulmamız gerekiyor. Pekala, nasıl bulabiliriz? Şöyle arkadaşlar, burada bir dik üçgen oluşturursak dik üçgenin dik kenar uzunlukları belli olduğu için hipotenüsünü yani L M'yi bulabiliriz. Şuraya A noktası diyelim. Dolayısıyla A L M dik üçgeni karşımıza çıktı. A L uzunluğu, dik kenar uzunluğu iki, dört, altı, sekiz birim. Diğer dik kenarın uzunluğu altı birim. Hemen arkadaşlar buradan L M'nin uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl? L M'nin karesi eşittir sekizin karesi artı altının karesi. sekizin karesi altmış dört, altının karesi otuz altı. Burası toplam yüzdür. Neyin karesi yüz arkadaşlar? onun. Öyleyse L M uzunluğunu bulmuş olduk. K N'yi bulmak için de şöyle bir dik üçgen oluşturalım. Bu dik üçgenin kenarları dört ve üç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öyleyse bu uzunluk nedir? üç, dört, beşten beştir. Çünkü dik kenarları üç ve dört olan bir dik üçgenin hipotenüsü neydi? beşti. Öyleyse şimdi cevabı söyleyebiliriz. L M'nin uzunluğu on, K N'nin uzunluğu beş. Buradan da cevap nedir? ikidir. Altıncı örneğimiz arkadaşlar. Güzel bir soru ama tabii işin içerisinde renk olduğu için oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Önce ne yapacağız? Şeklin önce D bire göre, daha sonra D ikiye göre yansıma dönüşümünü bulacağız. Daha sonra da cevabı bulmuş olacağız. Karıştırmamak için arkadaşlar şu noktaları isimlendirelim. Şimdi her bir noktanın simetrini alıp D bire göre yansımayı almış olacağız. A'nın yansıması dört birim uzaklıkta olacak arkadaşlar. Şurası A üssü. G üç birim uzaklıkta olacak. Şurası G üssü. B iki, dört, beş birim uzaklıkta. Dolayısıyla şura B üssü. C dört birim uzaklıkta şurası C üssü. Devam edelim. F üç birim uzaklıkta tam şurası. D yine beş birim uzaklıkta. E dört birim uzaklıkta. Şurası. A G'nin simetri A üssü G üssü. Şöyle hemen birleştirelim arkadaşlar. Hepsini birleştiriyorum. A B'nin simetri. Şimdi de boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu nedenle şuralarda birleştirelim. Buna göre boyayalım. Mavinin bir kenarı G C olduğuna göre G üssü C şurada mavinin bir kenarı olması lazım. A B kırmızının bir kenarı. Öyleyse A üssü B üssü kırmızının kenarı olacağı için şurası da kırmızı renk olacak. Aynı şekilde D E de kırmızının bir kenarı olduğu için şurası da kırmızı olacak.
Hemen onun komşusu da şurası da mavi. Şimdi de arkadaşlar bunun D ikiye göre yansımasını alacağız. A üssünün simetrini de A üzerinde iki tane çizgiyle belirtelim. Diğerlerini de aynı şekilde. A'dan başlıyorum arkadaşlar. A üssü D'ye kaç birim uzaklıkta? iki, dört, beş birim uzaklıkta. Öyleyse beş birim uzaklıkta şu nedir? A üssünün simetridir. B üssünün simetri dört birim uzaklıkta olacak. Şurası. D üssünün iki birim uzaklıkta. E üssünün bir birim. Şurası F üssüydü. Öyleyse F üssünün simetriği. Şurası G üssüydü. G üssünün simetriği de dört birim uzaklıkta şurası. Bir de C üssünü alalım. üç birim uzaklıkta şurası. Şimdi de birleştirelim arkadaşlar. Sanırım çok da uzatmaya gerek yok. Anlaşıldı. Şimdi de boyamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Tam yansımasını ortaya çıkarmak için. Kırmızıları belirleyelim. A üssü B üssü olduğuna göre şurası arkadaşlar. Kırmızı. Diğer kırmızı D üssü E üssü olduğuna göre bunların simetri şurasıydı. Şimdi de mavilerin simetrini alalım. Bunun simetri burası olur arkadaşlar. G üssü C üssü olduğuna göre şurası. Şimdi de şıklara dikkatli bakarsak arkadaşlar cevabın E olduğunu görebiliyoruz. Bakın E'yi buraya taşıdım. İkisini karşılaştırırsanız E ile bizim bulduğumuz aynı. Bu arada arkadaşlar belki biraz çözüm uzun gelmiş olabilir. Burada anlatım yaptığım için tek tek bütün noktaları yansıttığım için biraz uzamış olabilir. Aslında direkt mavili bölgeleri, direkt renkli bölgeleri yansıtarak daha hızlı bir çözüm de yapılabilirdi. Evet, yedideyiz arkadaşlar. Güzel bir soru, dikkat etmemiz gerekiyor. Ne diyor? Birim kareli kağıt üzerinde çizilen, analitik düzlemde verilen K L M N dörtgeninin ilk önce y eksenine göre ardından x eksenine göre simetri alındığında K L M N dörtgeninin üçüncü bölgede kalan kısmın alanı kaç birim karedir demiş. Önce ne yapacağız? Y eksenine göre simetrini alacağız. İsterseniz şimdi direkt kenarları yansıtalım. Köşelerle değil de L M'nin yansıması şurası olur Y'ye göre. L K'nın yansıması dik kenarları üç iki olan üçgenin hipotenüsü olduğuna göre arkadaşlar. üç, iki tamam bu. M N'nin yansıması zaten düz olduğu için kolay. iki birim sola. Şurayı birleştirerek K N kenarının simetrini almış olduk. Şimdi de bunun arkadaşlar x eksenine göre simetrini alacağız. X ekseni simetrinin üzerinden geçtiği için arkadaşlar burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için köşelerin simetrini alarak devam edelim. L üssünün simetri x'e göre şurası olur arkadaşlar. Bunu da şöyle isimlendirelim. N üssünün simetri bir birim yukarıda.
Burası. K üssünün X'e göre simetri üç birim uzaklıkta olduğuna göre aşağıda üç birim uzaklıkta bir nokta seçeceğiz. M üssünün simetriği de şurası arkadaşlar. Zaten üzerindeki noktaların simetri değişmez. Şimdi de bu noktaları birleştirelim. N üssü L üssünün simetriği arkadaşlar. Bakın X'e göre. M üssü N üssünün simetriği X'e göre ikisini birleştiriyoruz. M üssü K üssü şurası iki tane olacaktı arkadaşlar. Çok da önemli değil ama şurası. Şurayı da birleştirerek K üssü L üssünün simetrini almış olduk X eksenine göre. Üçüncü bölgede kalan kısmın alanı soruluyor. Üçüncü bölgede kalan kısım neresi arkadaşlar? Bakın şurası. Tam koyu yeşille belirtmeye çalışıyorum. Bunun alanı soruluyor bize. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen oluşturuyorum. Bu dikdörtgenin alanını bulabiliriz. Kenarlar belli. Pekala bize sorulan yeşil yerin alanı nasıl bulacağız? Yeşil yerin alanı bulmak için şu üçgenin alanı ile şu üçgenin alanının toplamını dikdörtgenin alanından çıkaracağız. Dikdörtgenin alanı zaten belli. Aslında bu bir kare. Çünkü üçe üç. üç çarpı üçten dokuz. dokuzdan biz ne yapacağız arkadaşlar? Az önce söylemiş olduğum şu üçgenlerin alanlarının toplamını çıkaracağız. Şu üçgenin alanı kenarın birisi üçtü, diğeri iki zaten. iki çarpı üç bölü ikiden nedir? üçtür. üç artı bu üçgenin dik kenarlarından bir tanesinin uzunluğu bir birim arkadaşlar. Şurası belli. İsterseniz onu şuraya çizeyim ben. Şu uzunluk bir birim. Burası belli. Pekala şu uzunluğu nereden bulacağız arkadaşlar? Şuraya dikkat ederseniz şurası tam orta nokta olduğu için ki bunu üçgenlerde ilerleyen konularda göreceksiniz benzerliğin ilerisinde. Şurası bir birim olduğu için arkadaşlar şurası tam orta noktası olduğu için şu uzunluk şu birin yarısıdır. Yani şurası bir bölü ikidir. Dolayısıyla bu üçgenin alanı bir çarpı bir bölü iki bölü ikiden bir bölü dörttür. Öyleyse şuraya ne ekliyorum? Artı bir bölü dördü ekliyorum. Şu ikisi şu üçgenlerin alanları toplam arkadaşlar. Öyleyse dokuz eksi payda eşitlediğimizde on üç bölü dört. Tekrar bir payda eşitleyelim. otuz altı eksi on üç bölü dört. Buradan da cevap nedir? yirmi üç bölü dörttür.
Simetri aldıktan sonra alan bulmada takıldıysanız bence çok dert etmeye de gerek yok. Çünkü zaten bunu ilerleyen konularda göreceksiniz. Burada önemli olan simetriyi doğru alabilmek. sekizinci ve son örneğe geldik arkadaşlar. Bu soruyu da Kondisyon yayınlarından almışım. Ne diyor soru? Şöyle bir okuyalım. Birim kareler üzerinde verilen figür D doğrusuna göre yansıtılıyor. Yukarıdaki figürü ne yapacağız? D doğrusuna göre yansıtacağız. Son durumda figürün A şekline ayırdığı parçaların alanlara farkı kaç birim karedir? Figürün noktalarına isim verelim. Simetriyi kolayca almak için B, C, D ve E diyelim. B D'ye dört birim uzaklıkta olduğu için simetrisi de dört birim uzaklıkta olacak. Dolayısıyla B üssü şurası, yani B'nin simetriği. C'nin simetriği üç birim uzaklıkta olmalı D'ye. Çünkü C üç birim uzaklıkta. Öyleyse C üssü şurası. D dört birim uzaklıkta olduğu için dört birim uzaklıkta bir nokta neresi? Şurası arkadaşlar. E'nin simetriği de burası. Şimdi bu noktaları birleştirirsek arkadaşlar, birleştirdiğimizde şu şekilde bir simetri karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi A şekli iki tane parçaya ayrıldı. Bu iki parçanın alan farkını bulacağız. Bunun için alanları bulmamız gerekiyor. Tabi burada arkadaşlar alanları farklı şekillerde bulabiliriz. Herkes daha farklı bir yaklaşımla bulabilir. Ben şu şekilde bulacağım. Alanları kolayca bulmak için arkadaşlar ben şurayı dikdörtgene tamamladım. Diğer şeklinde bir kısmı dikdörtgen, diğer ikisi üçgen. Şimdi gri bölgelerin arkadaşlar alan farkını bulacağız. Önce yukarıdaki gri bölgenin alanını bulalım. Bunun için arkadaşlar dikdörtgenin kenarları iki ve beş olduğu için toplam alan nedir? ondur. Ondan ne yapacağız? Beyaz bölgelerin alanı çıkaracağız ki her biri bir dik üçgen. Bu dik üçgenin dik kenarları iki iki olduğu için alan nedir? Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. Bu nedenle iki çarpı iki bölü ikiden burası iki olur. Şu üçgenin alanı iki çarpı bir bölü ikiden bir olur. Şu da aynı şekilde bir arkadaşlar. Şu üçgenin alanı bakın tabanı üç birim. üç tane birim kare var çünkü burada. Yüksekliği de bir olduğu için üç çarpı bir bölü ikiden üç bölü iki. Dolayısıyla ondan çıkaracağımız sayılar neler? iki artı bir artı bir, dört bir de üç bölü iki. Burası ne olacak arkadaşlar şimdi? on eksi on bir bölü iki, yirmi eksi dokuzdan dokuz bölü iki. Yukarıdaki gri bölgenin alanı, yani şuranın alanı arkadaşlar dokuz bölü iki. Diğerinin alanı daha kolay bulabiliriz. beşe bir olduğu için buranın alanı beş. bir, iki olduğu için bir çarpı iki bölü ikiden bir. İkisinin toplamı altı. Artı bir de şurası var. Zaten aynısı arkadaşlar. üç bölü iki. Şuranın alanı ne? altı artı üç bölü iki. Şimdi bu ikisinin farkını alacağız arkadaşlar. altı artı üç bölü iki daha büyük olduğu için Bundan dokuz bölü ikiyi çıkaracağız. Eşittir. altı eksi altı bölü ikiden cevap nedir arkadaşlar? üçtür. Böylece arkadaşlar yansıma dönüşümünü örneklerle detaylı bir şekilde işlemiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde de öteleme dönüşümünü bu şekilde işlemiş olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.